Herkese merhabalar. Şu anda çok özel bir yerdeyiz. Atatürk'ün İzinden İstanbul video serimizin 3. videosunu çekmek için Florya Atatürk Deniz Köşkü'ne geldik. Burası gerçekten çok önemli, çok güzel bir yer. Burası atamızın kısacık ömrünün son 3 yılını geçirdiği, manevi kızı Ülkü Adatepe ile çok güzel zamanlar geçirdiği, denize girdiği, halkla iç içe olduğu, halkla birlikte burada denize girdiği, sohbet ettiği yerdeyiz. Birazdan sizlerle şu iskelenin ucundaki Florya Atatürk Deniz Köşkü'nü gezeceğiz. Bu köşk Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle Atatürk'ün mimarı Seyfi Arkan'a 1935 yılında yaptırılmış. 14 Ağustos 1935 yılında atamıza köşk teslim edilmiş ve atamız da bu sahilde ve bu köşkte genellikle dinlenerek, denize girerek zamanını, son yıllarını geçirmiş. Onun için gerçekten belki de atamızın bu hayatındaki en özel, en güzel zamanlarını geçirdiği yerdir burası. Bu köşkü ben çok defa geçmişte gezdim fakat özellikle buraya tekrar gelip video çekmek istedim. Çünkü sizlerin de görmenizi istiyorum ve Atatürk'ün İzinden İstanbul serisinin olmazsa olmazı bir mekan burası. Yalnız burada içeride fotoğraf çekmek ve video çekmek yasak. Bilmiyorum, bir izin almayı deneyeceğim. Ya da belki gizli gizli çekeceğim, bilmiyorum. Ama umarım sizlere güzel görüntüler verebilirim. Bana şans dileyin. Bakalım videonun devamında neler olacak. Köşke yaklaşık 70 metre uzunluğunda bu iskeleden ulaşılıyor. Bu iskele dikey kazıklarla denize çakılmış bir iskele ve hemen ilerisinde de mütevazi yapılmış bir köşk var. Bir deniz köşkü burası. Köşkün en önemli özelliği tabii ki iskele üzerinde olması ve tabii ki bütün cephelerinin deniz görüyor olması. Bu yüzden gerçekten çok güzel bir manzaraya sahip. Atamız bu konuda da denize olan özlemini, denize olan sevgisini burada sonuna kadar yaşamış. Çok da güzel zamanlar geçirmiş.
Şimdi o zaman sizlerle artık köşkün içini gezmeye başlayalım. Evet, burası köşkün kütüphane bölümü. Çok güzel bir yan tarafta manzarası var. Aynı zamanda gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanlığı makamı ve çalışma odası burası. Burası kabul salonu. Şöyle ortada bir kabul masası var. Ziyaretçilerin ağırlandığı bir masa. Ve tabii ki buranın belki de en önemli parçalarından bir tanesi bu kara tahta. Atamızın bu kara tahtayla çok güzel hatıraları var. Burası da işte kabul salonu. Kabul salonunun da yine çok güzel bir deniz manzarası var hemen ön tarafında. Şöyle koridorlarda ilerleyelim. Burada buraya genelde SK giydiriyorlar. Evet, burası Mustafa Kemal Atatürk'ün kaldığı oda. Görüyorsunuz yine hemen önü teras, yatak, dolap ve burada bir lavabo var. Burası da odanın lavabosu. Şurada bir sandalye var. Muhtemelen burada ölçümler yapılıyor. Sandalyenin üzerinde bir aparat var. Tabii ki atamızın muhtemelen hasta olduğu dönemde burada kaldığı için bazı kontrollerin yapıldığını tahmin ediyorum. Bunu yine ama bir soracağım. Bakalım ne içinmiş. O da bu şekilde. Şöyle şeritlerle burada gezebiliyorsunuz. Burası misafir odalarından bir tanesiymiş ama Afet İnan, Atatürk'ün manevi kızı Afet İnan genelde burada kaldığı için onunla özdeşleşmiş bir odaymış. Burada da Afet İnan'ın fotoğrafları var. Şu fotoğrafta görülen kişi. Yine çok güzel bir manzarası var. Evet, diğer odalara şimdi gidiyoruz. Evet, burası da Ülkü Adatepe. Atatürk'ün ufak manevi kızı Ülkü Adatepe'nin odası. Sol tarafta da fotoğraflar var. Görüyorsunuz Atatürk'ün Ülkü Adatepe ile olan fotoğrafları ve şurada Ülkü Adatepe'nin o çok bildiğimiz, yakından tanıdığımız beyaz elbisesi sergileniyor. Aynı zamanda şurada üzerinde Ülkü yazan bir tekne maketi var. Çok güzel bir detay o da.
Evet, köşkün sonlarına doğru gidiyoruz. Burada bir misafir odası daha var. Burası da ufak bir misafir odası. Köşkün standart misafir odalarından bir tanesi. Ve hemen koridorun sonunda da baş misafir odası var. Burada da hatta İngiltere Kralı'nın kaldığını biliyoruz. Bu odada, yani bu mütevazi köşk için aslında çok güzel bir oda diyebiliriz. Şöyle bir oturma grubu var burada. Evet, burası da baş misafir odasının lavabosu. Şöyle sizlere burayı da ufaktan bir göstereyim. Burada da atamızın bu köşkün sahilinde denize girerken, güneşlenirken çok bildiğimiz, aşina olduğumuz bir fotoğrafı var. Köşkün her tarafında atamızın buradaki anlarını tazeleyen fotoğraflar var. Köşkün geneli sanki bir geminin güvertesindeymişsiniz hissi veriyor. Gerçekten çok güzel dizayn edilmiş. Sade, mütevazi bir köşk burası. Şöyle Ülkü Adatepe'nin odasına tekrar bir gidelim. Gerçekten burası çok tatlı, çok güzel bir oda. Burada atamıza ait bazı kıyafetler ve bazı tekstil eşyaları sergileniyor. Çok aşina olduğumuz ayakkabıları, fötr şapkaları, mendilleri ve Atatürk'ümüze ait, atamıza ait deniz terlikleri, mayolar. Bu kullandığı, çok sık kullandığı bir mayo ve tabii ki Atatürk'e ait bornozlar. Evet, köşkün çıkışında da köşkün mimarı Seyfi Arkan'ın ait bazı bilgiler, fotoğraflar burada yer alıyor. Böyle bir köşe yapmışlar. Seyfi Arkan'ın diploması burada sergileniyor. Ve işte atamızın Florya sahilinde kendine ait kullandığı kayığın orijinali burada yine sergileniyor. Evet, neyse ki korktuğum başıma gelmedi ve sorunsuz şekilde çekimleri yapabildim ve bu güzel köşkü sizlere gösterebildim. Burayı kesinlikle ziyaret etmenizi öneriyorum. Gerçekten çok değişik bir aurası, değişik bir duygusu var buranın.
Özellikle buraya yolunuz düşerse, ki bence düşmeli, kesinlikle burayı ziyaret edin. Zaten buranın ulaşımı çok kolay. Hemen Marmaray'a, Florya Marmaray durağına 5 dakika yürüme mesafesindesiniz. Bu arada ek bir bilgi vereyim. Köşkün hemen karşısında, çok yakınında Atatürk Orman Çiftliği var. Bu Atatürk Orman Çiftliği bu köşk yapıldıktan sonra Atatürk'ün talimatıyla bu köşke bahçe olsun diye hazırlanmış. Yani düşünceye bakar mısınız? Bir köşk yapılıyor ve bu köşke bahçe olsun diye bir orman meydana getiriliyor. Günümüzde de maalesef köşk yapılmak için, saray yapılmak için ormanlar katlediliyor. Gerçekten nereden nereye? Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp kanala destek olmak için de abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda Atatürk'ün izinden İstanbul video serilerimizin tüm videoları aşağıda link olarak attım. Onları da takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Atamızın İstanbul'da iz bıraktığı tüm mekanları, tüm yerleri gezip sizlere çekmeye çalışıyorum. Burada atamızın yaşadığı yaşanmışlıkları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu seriyi beğenirsiniz. Serinin devamı da gelecek. Birkaç videodan oluşan bir seri olacak. Diğer videolarda görüşmek üzere. Florya Atatürk Deniz Köşkü'nden sevgilerle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.